Evet, doğru. Hadi devam ediyoruz.
Bırak, Hacı Miraç'ı bekliyoruz. Gelin bekler gibi.
Seslerini da açın. Çok önemli bir rüyadan bahsedeceğim. Evet. Sabahınız hayır olsun. İmsak vaktine.
Sessizlik lütfen. Herkes sessiz alsın. Zülfo sessize. Ege Bey rica ediyorum sessize.
Tabii.
Osman Elif'te.
Arkadaşlar bir motor alabilir miyiz? Bir tane motor atın. Şöyle yayın biraz canlansın.
Atacağız, motor da gelecek.
Allah aşkına bu taca motor gider, uçak gider, uçak filosu gider, aslan gider.
Ulan bir sessiz ol.
Biraz çabuk layıkıyla davranın.
Bir sessiz ol. Hacı Miraç bir rüya görmüş rüya. Bir sessiz ol. Vicdansız adam bir dur.
İyi hadi hadi anlatsın.
Buyurun hocam.
Sizi çok ciddi anlamda ilgilendiren ve rüyam da şu an gerçek oldu. Neden?
Hı.
Dün gece seher vaktine yakın bir saatte rüyayla uyandım.
Evet.
Sizi rüyamda başınızda kral tacı yerine bembeyaz bir sarık vardı. Sakalınız kızıl, beyaz ve siyah şekilde uzamıştı. Dört parmak büyüklüğünde sakal göbek deliğinize kadar uzamıştı Sayın Starım.
Hı hı.
Yalnız o dört parmak görünen sakal bazı insanlar tarafından göbeğinize kadar uzamıştı ve çok büyük bir dünya savaşı başlamıştı Sayın Starım. Siz komutan olarak, bak başınızdaki tacı ben rüyamda gördüm Sayın Starım. Komutanımızdınız, biz de askerdik. Dolayısıyla dünyayla savaşıyorduk. Siyonistlerle ve gayrimüslimlerin tamamını kılıçtan geçiriyordunuz. Ve sonra dişlerinizi bir ara gösterdiniz Sayın Starım. Dişlerinizdeki ara var ya, ayrık yer. Orada pırlanta vardı Sayın Starım. Pırlanta. Allahu Ekber. Yani siz bu sene hacca gideceksiniz.
Ya.
Sakal, cübbe, sarık. Saçlarınız da Sayın Starım böyle başı açık gezmeyeceksiniz. Büyük bir müjde sizin için. Hacı Osman da vardı Sayın Starım. O da askerdi. Beraberdik. Hep beraber bu sene Hacı Osman tekrar edecek. Beraber Thomas, Zülfü Ağa, Ege Bey'i, Ajdar Nur ve chat'teki herkes. Askeriz ve hacdayız Sayın Starım. Çok güzel.
Yani böyle tehlikeli böyle tehlikeli bir ekiple haca gidilir mi?
Yani sonucu ne bunun Hacı Miraç? Yani bu adam ne oluyor?
Hac yani Yüce Rabbim bizi kovar yani oradan. Çünkü niye? Bu kadar <laughs> küfürbaz insanın bir arada haca gideceği hiç görülmedi.
Bir dakika Hacı Miraç ben
Arkadaşlar.
Vallahi bizi taşa tutarlar, bizi taşa tutarlar.
bir şey... Bir dakika Zülfo. Bir dakika Zülfo, bir dakika. Hacı Miraç, bu rüyanın anlamı nedir? Yani bu adam bir mevkiye mi gidiyor? Anlamadım.
Ben anlamını söyleyeyim. Sayın Starım'ın ayrık dişinin olduğu yerde cennette dişi tamamlanacak pırlantayla.
Ha.
Dünyadayken de tövbe edip, tövbe edip Allah'ın huzurunda sakal cübbe sarık tam bir mücahit olacak. Savaş komutanı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allah'ın izniyle Sayın Hacı Osman, Osman'ım sen de vardın. Beraber Thomas da var. Bak Thomas da var. Hep beraber hacdayız. Ege Bey'i, Zülfü Ağa.
Hacı Miraç, Hacı Miraç buna 3-4 kişi koymasan, 3-4 kişi koyma, gerek yok o kadar.
Ya bir